Siberin Günlüğü.
Siberin Günlüğü'nden herkese iyi haftalar. Ben Tuğba. Bu hafta iki yüzüncü bölümümüzü çekiyoruz arkadaşlar. Bir de bizi e, takip edenlerimizden e, gelen olumlu olumsuz e, geri bildirimler neticesinde sevgili Kerem'le Murat da bu hafta yoklar, kaçtılar. Sizler e, daha canlı, daha heyecanlı böyle <laughs> haberler sunmamızı istemişsiniz. Ben bunu zaten yaptığım için e, bu hafta son olarak sunuyorum haberleri. Onlar küssünler. Peki bakalım bu hafta neler var haberlerimizde. Şimdi bir tanesi aslında bir Türkiye'den bir haber. Bu çok ilginç. Ben bu hacker arkadaşın ismini daha önceden duymamıştım. Sağ olsun sevgili Ceren buldu bu kaynağı bize. Sabah gazetesinde, Akşam gazetesinde yer almış bu haber. yirmi iki yaşında on dört bin kişiyi dolandırmış olan bir hacker bu. Yerli Richie Rich diye geçiyor ismi. Asıl adı Ramazan Ç. Neden soyadını vermemişler bilmiyorum. Ee, ama sonuçta şu anda siber suçlar e, tarafından yakalanmış ve e, yargı süreci aslında başlamış. Hikaye şu arkadaşlar, Afyonkarahisar'da en son bir operasyon yapılıyor. Bu söz konusu olan hacker'ı daha önce altmış milyon liralık bir vurgun yaptığı söyleniyor. Yakın zamanda da yine bir beş yüz kişiyi daha mağdur etmiş. İlk mağduriyetinde de on dört bin kişi söz konusu. Nasıl yapıyor bu işlemi? Şöyle, birinci e, vurgunda aslında bu beş yüz kişinin bir şekilde telekomünikasyon şirketlerinden veya işte e-ticaret gibi kanallardan satın aldığı mobil cihazları, yani cep telefonları, tabletler gibi satın almaları takip ediyor. Nasıl buluyorsa bunları bir şekilde demek ki ağlarına sızdı ve ele geçirdi. Ardından kargo şirketinin ağına sızıyor ve kargo şirketinde bu kişilerin hangi adreslerden bu cihazları teslim alacağını takip ediyor. Yine kargo şirketinin içerisinde de kendi örgütüne üye yaptığı insanlar var. Zaten bunlar da şu anda tutuklanmış vaziyette, yargılanacaklar. Bu kargo elemanları, kurye elemanlarını da yine aynı şekilde örgüte dahil ederek söz konusu adres teslim noktalarında da yine kendi örgütünden insanları hazır bulundurarak işte aslında alıcının beklemiş olduğu cep telefonu paketini, kargosunu bu kişiler teslim alıyor ve daha sonra teslim aldıkları bu ürünleri de işte e-ticaret sitelerinde kaçak hesaplar, e, takip edemez hesaplar açarak satıyorlar. Yani sıfır bir cihazı başka bir vatandaş aslında layıkı veçile normal bir şekilde satın almışken araya girip, aradaki adam saldırısı gibi düşünebilirsiniz bunu. Araya girip kargo ağına sızarak, adresleri tespit ederek, alıcıları tespit ederek ve orada hazır bulunarak teslim almışlar. Aslında şey bu, süreç bu. Tabii burada geç, gerekli sigortalar vardır, mağdurlar mutlaka e, karşılanmıştır diye düşünüyorum. Ama e, bu bir değil, iki değil, beş yüz defa gerçekleşmiş e, güzel bir saldırı, iyi düşünülmüş bir saldırı. Bunun önüne maalesef geçmeleri gerekirdi diye düşünüyorum. Kargo şirketlerine burada çok iş düşüyor. E, diğer bir saldırı yöntemi de on dört bin iki yüz kişinin cep telefonunu ele geçirmiş. Şimdi burada aldığım duyuma göre bunu P U B G gibi oyun konsolları üzerinden yapmış. Orada biliyorsunuz topluluklar oluşturulup birlikte oyun oynanabiliyor.
İnsanlara buradan bir takım linkler, zararlı linkler yönlendirdiği ve yönlendirdiği linklerin üzerinde zararlı yazılım bulunduğu, bu zararlı yazılımların insanların kullandığı cihazlara ulaştığı ve e, daha sonra cep telefonunun bütün yönetimini ele geçirdiği, bu sayede de internet bankacılığı gibi, işte S M S, multifactor authentication gibi bütün e, uygulamaların da yönetimini ele geçirdiği, hakeza insanlara işte M F A yani hani çoklu kimlik doğrulama gibi özellikleri devre dışı bırakarak insanların internet bankacılığı hesaplarına eriştiği, bu yolla da altmış milyon T L'lik gelir elde ettiği iddia ediliyor. Bu çok büyük bir açık. Eğer M F A'yı bu şekilde bypass edip bir şekilde burada kullanıcıya gitmesi gereken kullanıcı parola bilgisini ele geçirdiyse çok ciddi bir soruşturma ve buradan öğrenilecek çok ciddi sağlam dersler olduğunu düşünüyorum ben. Günün sonunda bu kişi ve bu kişiyle beraber, e, bu işlemlere katıldığı, bu örgüte katıldığı tespit edilen, e, on üç kişi daha şu anda gözaltına alınmış vaziyette. Bakalım bunun arkasından neler çıkacak. En son yine aldığımız duyuma göre bu kişinin bir eşinin olduğu, hamile eşiyle beraber kendisinin Amerika'ya kaçmak üzere hazırlık yaptığı ancak o sırada, e, yakalandığı da yine haberin sonunda detay olarak verilmiş vaziyette. Evet, hayırlı uğurlu olsun. E, gerçekten büyük bir Türk hack operasyonu da çökertilmiş oldu. Gelelim yine oyunlardan devam edelim isterseniz. Şu anda Icebreaker yani buz kıracağı etkisi olan bir durumdan bahsediliyor uluslararası arenada. Bu haberimizin kaynağı da Hacker News. Onun vermiş olduğu makalede, e, şu detaylar, e, dikkat çekici. Geçen hafta Iceland'ın iki bin yirmi üç, e, adı verilen ve işte özellikle mobil başta olmak üzere gaming ve gambling yani oyun ve, e, kumar, aslında talih oyunları, şans oyunları da denilebiliyor. Bunların, e, tabi olduğu bir fuar organizasyonu başlatıldı Londra'da. Geçen hafta kick-off verildi. Tam bu noktada bu firmalara hedef alan işte, e, tedarik zinciri özellikle, e, saldırıları olmak üzere pek çok siber saldırıda mercek altına yatırıldı. İsrailli bir güvenlik firması Security Jaws, e, şöyle bir açıklamada bulunmuş. Yakın zamanda birkaç tane, burada isim verilmiyor, birkaç tane oyun şirketine, bu oyun şirketinin müşteri hizmetleri operasyonuna yönelik çok sofistike saldırılar olduğunu, burada binlerce insanın bilgilerinin ele geçirildiğinden bahsediyorlar. Henüz bu oyun şirketlerinin hangileri olduğunu bilmiyoruz. Bildiklerimizi zaten biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda yayınlamıştık. Burada özellikle dikkatimi çeken şöyle bir nokta oldu. Müşteri hizmetlerini hala insanlar sunuyorlar. Yani her ne kadar teknoloji ilerledi, işte ChatGPT vesaire bir sürü teknolojiden bahsediyor olsak da aslında hala, e, robotlardan sonra ikinci adım olarak robotlar ikinci seviye biliyorsunuz ticket'ları, e, karşılayamıyorlar. Hala insan eliyle bir çağrı merkezi yönetmeye devam ediyoruz. Müşteri hizmetleri, destek, yardım masası gibi operasyonlara devam ediyoruz. Burada da şöyle bir durum, e, gelişmiş. Müşteri gibi doğrudan buradaki müşteri hizmetlerini arayarak ya da işte yazışarak bunlarla iletişime geçen kişi ya da kişiler biraz sofistike bir saldırı yöntemiyle JavaScript tabanlı, aslında içerisinde zararlı yazılım içeren bazı ekran görüntülerini müşteri temsilcilerine gönderiyorlar. Müşteri temsilcileri bu dosyalara erişmek istediğinde, açmak istediğinde arka tarafta hepimizin de bildiği işte backdoor'ları araştıran, bulan bir takım scriptler çalışıyor.
Bu scriptler daha sonra bu müşteri hizmetlerinin de erişebildiği oranda bazı sunuculara erişiyor. Sonra da yatayda başka sunuculara erişerek aslında kendilerine olanak sağlamış oluyorlar. Bunlardan bilinen en eski yöntemlerden bir tanesi de Houdini adı verilen bir zararlı yazılım. iki bin on üçte aslında Visual Basic bazlı yine uzaktan kontrol edilebilen bir Trojan. iki bin on üç yılında çıkmıştı. İlk olarak o zamanlar duymuştuk adını. Bu saldırıların son haftalarda özellikle bu fuarın da devreye girmesiyle beraber daha da yaygın olduğunu söylüyorlar, düşünüyorlar. O yüzden buradan oyun severlere bir not düşelim. En azından bu oyun sunucularında, oyun konsollarında kaydettiğiniz kullanıcı parola bilgilerinizin çalınabileceğini unutmayın. Varsa orada kıymetli kredi kartı verileriniz falan, bunları güncelleyin en azından. Hani erişildiyse bile eski verilerinize erişiliyor olsun. Çünkü bu olayın daha da yükseleceği, boyutunun büyüyeceği ve hepimizin haberdar olacağı seviyede büyük oyun konsollarını hedef aldığı şu anda haberde gizlenmiş vaziyette. Siberin Günlüğü'nün iki yüzüncü bölümünü sunduk. Hepinize tekrar güvenli ve iyi haftalar diyoruz. Hoşça kalın.